Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihindeyiz. on dokuz Kasım iki bin yirmi üç İzmir dokuz koşudan oluşan yarışlara sizlere yorumlamaya çalışacağım. Ee, yalnız ana lokomotifimiz ikinci altılı. Birinci, ikinci, üçüncü koşuyu da sizlere nacizane vermeye çalışacağım. Yalnız bazı arkadaşlarımız, dostlarımız yani, e, bu at yarışı, bak ben her tahmincilik öngörülerim diyorum. O, yani gelmediği zaman orada yazıyor. Yani bir de ben numaramı vermişim, WhatsApp'tan yazıyor. İstesem engelleyebilirim. Yani ama yani o zaman dün de son ayakta Prenses Simirna tekimdi. Geldi on beş at arasında. Tek verdim. Ondan sonra dördüncü ayakta yine Dangerous Takut birinci attı. Ben ikinci atı ön, önünde verdim onun. Yarışı kazanır dedim. E bunları da yazın sevgili dostlar. E gelmediği zaman yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlarımıza Seçeran diyoruz. E Seçeran yat, yazdım, yat, yattım diyorlar. Ya güzel kardeşim, Seçeran'ın yarışı nasıl kaybettiğini görmediniz mi? Siz yarış seyretmiyor musunuz arkadaşlar? Bakın yarışı seyredin. Ben orada diyorum ki ilk rakip zaten sıralamada ilk rakip kazanan atı veriyorum. Yani yarışın kısa gelme ihtimali var zaten. Onu ben görüyorum, biliyorum. O da Allah vergisi bir şey. Ego yapmıyorum ama gerçekten öyle, ama gerçek neyse onu da söylemem gerekiyor. Sevgili dostlar, birazcık tavuk su içer Allah'a bakar. Birazcık vicdanlı olalım. Yani gelenleri de görün yani. Değil mi? Neyse şimdi arkadaşlar ben bugün video yayınlamadım. Çünkü Cuma gecesi de nöbetteydim. Çok yorgundum. Hiç yarışlara da bakmadım. Yani kendim de oynamadım. Zaten kendim oynamadığı oyunu size vermem ben arkadaşlar. Kendimin oynamadığı oyunu sizlere vermem. O yüzden e, böyle bir koşuyla, bir günle, iki günde insanları si-, si-, silme, sileceksek zaten o insanlarla ben devam etmem. Yani ben, benle de devam etmesinler zaten. Ben öyle, öyle aile istemiyorum. Aile iyi günde kötü gündedir aile. Bakın ertesi günü de tık İzmir'i. Bende bir tek Dabbe yoktu. Dabbe'ye ekleyen dostlarımız, üyelerimiz olmuş. Hop ya at, vaiz yarıştan çıktı zaten. Yani onları ekleyen arkadaşlarımız bulmuşlar. Son ayak dördü tek verince yani oyunu hafifletmiş oluyoruz sevgili dostlar. dört on üç zaten on üçü de rakipleri arasında veriyordum. O ikili otuz küsür lira verdi. Ben o ikiliyi buldum. Altılı sekiz küsür lira, dokuz, dokuz küsür lira verdi. Ben o ikiliden daha fazla para aldım. Örnek veriyorum. Ya misal veriyorum işte size. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir yanlış alt beş doğruyu götürüyor. Ama ikili de götürmüyor.
Şimdi ben sizlere İzmir yarışlarını vereceğim. Şimdi İzmir'de bugün sağanak yağışlar var. Baktım Buca'da, Şirinyer'de. Yalnız saat bugün dokuzdan sonra yağmur kesiyor ama kesse de saha nemli olacak. Zaten yarışlar kumda ıslak olacak yani otomatik olarak. Yağan yağmurda bu havada kurumayacağına göre. Ona göre bir değerlendirme yapacağım ben. Ona göre yani bakın arkadaşlar, benim verdiğim at gelir gelmez. E, bu şimdi ah yaktın bizi. Ben, ya güzel kardeşim sen kaç lira oynadın? Ben, ben kaç para oyun oynadım? Göndereyim sana. He? E, bire israf ya. Bir de arkadaşlar bu abonelik bu şey artık yani hakikaten iyice şey oldu ya. Yani ben artık söylemekten de sıkıldım. Yani yüzde elli yedi ya abone olmadan izleyen kitle. Anormal bir kitle. Şimdi ben size İzmir yarışlarına başlıyorum. Şimdi yarınki on dokuz Kasım iki bin yirmi üç İzmir Buca Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak olan dokuz koşuyu sizlere kendi tahmin ve öngörülerimi söylüyorum. Bakın bak başından söylüyorum. Ee, ne birbirimizi üzelim ne birbirimizi kıralım. Hiç gerek yok. Ya biz bir aile olmaya çalışıyoruz. Ben hep bunu söylüyorum. Ya bak doğal, bak evimdeyim böyle doğal. Bak yani iki saat evvel kalktım. Gece sabaha kadar çalıştım. Sizlere çalıştığım, dün gece de bu programa baktım. Ee, öngörülerimi söylüyorum. Ama e, yani zaten bunlar hepsi gelse ben o zaman o hiçbir şey yapmayıp oturayım evde her gün. E, hiç ne gerek var milletin ağız kokusunu çekeceğiz. Villa da alırız, e, üç apartman da alırız, e, e, şey de alırız. Değil mi arkadaşlar? Böyle kolay iş değil bu iş ha. Bu dünyanın en zor oyunu. Araba yapmak bundan çok çok kolay ha. Bu dünyanın en zor oyunu bu oyun. İddia değil bu. Bunda bilgi, birikim, yarış takibi, koşu takibi varsa şans da var. Şans faktörü de var. Dün mesela son ayaktaki çocuk o Mert Uyar'ı söyledim size. Ee, bugün de size İzmir'de yine onun bindiği bir atı tek vereceğim. Yarın sağ ıslak olacak çünkü. Islak olacağı için onu tek vereceğim. Şimdi ben İzmir tahminlerime başlıyorum. Birinci koşu. Ben size ikinci koşuda da ters iki tane at söyleyeceğim. Bu, bu atları da değerlendirin. Ee, bununla da oyun oynayın. Şimdi birinci koşu İzmir'de. Ee, ben birinci altılıyı sadece sizlere öngörülerimi söyleyeceğim. Ben ikinci altılı hedefim, ikinci beşli hedefim. Bilginiz olsun. Bunu da baştan söyleyeyim. üç numaralı Gentvit birinci atım. beş numaralı Kayo ikinci atım. dört numaralı Might Maker üçüncü atım. iki numaralı Dipman dördüncü atım. yedi numaralı Murat beşinci atım. Son olarak da sağ ıslak olursa bakın bu ata not edin.
Bu atı not edin. Eğer saha böyle çok ıslak kalırsa on numaralı Coco Jumbo diyeceğim sizlere. üç, beş, dört, yedi, iki, on. Buradaki sıralamam. Birinci koşuda. İkinci koşu iki at söyleyeceğim. Başka bir şey söylemeyeceğim. Kilolu atları söylemeyeceğim ben burada. Kızım Çınar'la Yumi'yi söylemeyeceğim. İki tane kilolu atı sizlere söylemeyeceğim. Burada beş numaralı Hoyon ıslak kumu yapar bu at. Son yarısında çim ikinciliği güzeldi. üç numarada Beyuleu diyeceğim sizlere. Ha, yazarsanız iki numara ağır kilolardan Yumi'yi de yazın derim. beş üç ben de burada. Sonra iki ve bir o ağır kilolar. beş üç ben buraya size bomba şey olarak veriyorum. Üçüncü koşuya geldik. Yedili presenin ilk ayağı. Burası da iki Baba Fahrettin, üç Baş Kısrak, bir Ağırdağ, dört Şahnalı, beş Cesur Rüzgar diyeceğim sizlere bu koşuda. Yedili pres ayağında eğer birinci altılıyı oynayacaksınız. İkinci altılıla başlıyor. Zor bir yarışla başlıyor. Yine şartlı bir iki yaşlı İngilizler. Maiden bir yarış. Hayatının ilk startlarına çıkacak. Allah hepsinin ayaklarını düz bastırsın. Emekleri olan at sahiplerine, antrenörlerine, seyislerine de hepimiz teşekkürlerimizi borç bilelim. Çünkü bu tay üç yaşına gelene kadar ne badirelerden geçiyor. Ben bunları çok yakından bilen birisiyim. O yüzden sevgili dost, dostlarımız da var at sahibi. Bildiğim için o emekleri, o e, zor değil. O yüzden hepsinin Allah e, maddi manevi çok zor şu anda yarış koşmak. Ama T C K Allah e, yani son dönemdeki ikramiye iyileştirmeleri ve T C K'nın yaptığı e, eylemler bir nebze olsun yarış severi rahatlatacak. T C K'yı bu, bu yüzden kutluyorum. Şimdi birinci ayak iki numara Burhaniye. Daha sonra dört numara Rally. Bu, bu tay iyi bir taya benziyor. Özcan Yıldırım binecek. Sonra bir numaralı Berit. üç numaralı Hellboy ve beş numaralı Warden, Warden of the West diyeceğim. iki, bir, üç, dört, beş. Birinci ayaktaki sıralamam bu şartlı bir tayların yarışında. Pardon arkadaşlar, bir hata yapmayalım. Sıralama evet doğru, at, atların şeyi doğru ama sıralamam sıralama değişti. dört ben yan, yanlış okumuşum. dört numara Rally birinci atım. beş numara Warden of the West ikinci atım. üç numaralı Hellboy üçüncü atım. iki numaralı Burhaniyem dördüncü atım. bir numaralı Berit beşinci atım. dört, beş, üç, iki, bir sıralamam. Sıralamayı bu şekilde değerlendirmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi geldik günün beşinci koşusu. Altılı ganyanlarımızın ikinci altınımızın da ikinci ayağı, birinci altın beşinci ayağı. Burada sizlere bir tane tek vereceğim ben. Son çim yarışlarıyla artık ben bir düzeldiğine inandım. Islak kumu da Çok iyi koşacağına inandığım bir tayı sizlere tek vereceğim ben burada. Mert Uyar deklaresi görüyorum. Mert Uyar'la start alacak apranti kardeşim, bir güzel kardeşimizle. dokuz numaralı Comer benim tekimdir. Tek yazacağım. Sizlere de tek olarak öneriyorum. Islak. Hele sağ biraz da ıslak, daha da ıslak olursa çok rahat kazanır. Bakın bu dedik, dediğim cümleleri iyi takip edin. Bence bariyer dibine dalar. Bu yarışı da aynı Prenses Simira'nın çaldığı gibi o güzel kardeşim çalar. Şimdi geldik birinci altının altıncı ayağına, son ayağına, ikinci altının da üçüncü ayağına. Burada dört atı hiç ayırmayacağım. Bu kısa vade dokuz, üç yaşlı Arapların şu ana kadar koştukları kaliteleri itibariyle gösterdikleri performanslarla değerlendiriyorum. Bir numaralı Altıntepe bu mesafeyi çok koşar. Yine bir çok kalite bir Saad'ın gücü yavrusu. Anne Artvin güzeli bir Kajbert kızı. üç numara Baba Taylan. Hiç ayırmayacağım bu iki atı. bir üç. bir üçü hiç ayırmıyorum sevgili dostlar. Sonra on numara Hazbalık. Bu yarışın bombası bir balık yavrusu. Dişi bir tay. Daha sonra da beş numara Kral Batur diyeceğim. Sağ biraz ıslak. İyi koşmasını bekliyorum. Geldik şimdi dördüncü ayağa. Dördüncü ayak yine zor bir ayak. Kısa vade altı iki yaşlı İngilizlere mahsus. Burada da hiç ayırmadan beş at vereceğim sizlere. bir numara Kral Döker. üç numara Can Efe. beş numaralı Thunder. altı numaralı Süper Palas ve dört numaralı Aprikita Protet. bir, üç, altı, beş, dört. Buradaki sıralamam. Geldik günün beşinci ayağına. Şimdi arkadaşlar beşinci ayak şartlı dört yine üç yaşlı İngilizlere mahsus. Şimdi bu yarışı koşturduğumuzda bu beş numaralı Mas önde gidecek. Bakıyorum kovalayacak at da gözükmüyor. Yani önde gidecek gidebildiği kadar. Benim burada birinci atım beş numaralı Mas. Daha sonra yedi numaralı Touch of Heaven. Bu attan da iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra bir numaralı King Usta ve dört numaralı Black Mustang diyeceğim sizlere. beş, yedi, bir, dört buradaki sıralamam. Son ayağa geldik sevgili dostlar. Son ayakta sizlere bu ilk defa koşacak taylardan burada da iki tane at tayı hiç ayırmadan söyleyeceğim. Birisi Mendip yavrusu, birisi Trapişat yavrusu. Birinin annesi Gold Bar. İyi bir kum atıydı. Bir Royal Akbar kızı. Hatta bizim bakacağım ona bir bir anne kardeşi var. Ee, sağlarda şu anda evet Fefe Tukan'ın anne kardeşi. Zlatopor'un da anneden kardeşi. Bu at evet.
Bu at iyi bir at arkadaşlar. Bu Gold Bar kızı. yedi numaralı Imariko ve iki numaralı Borden Pex diyeceğim. İzmir altılısının son ayağında. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi eleştirin, eleştirme demiyorum ama dikkatli olun, bilmem ne olun. Yani siz oynuyorsunuz da güzel kardeşim bana o, o, onu yazan sevgili bana niye kızıyorsun diyor arkadaşım da. Ben WhatsApp'tan senin numaranı, sen bana WhatsApp'tan yazabiliyorsun bile. Sen yani ben senin WhatsApp grubum yok. Bana bir para vermiyorsun, bir ücret de demiyorsun. E WhatsApp'tan bak ben ne kadar açık bir adamım yani sana numaramı açmışım. WhatsApp'tan hiç engellememişim, bir şey yapmamışım. E ben söylüyorum. E bazı arkadaşlar at söylüyor. At söylüyoruz da kardeşim gelmeyince ben onun mesuliyetini ben alıyorum. Anlatabiliyor muyum? Mesuliyetini ben alıyorum. E ben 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 bu at yarışı öyle bir oyun ki arkadaşlar. kırk yıllık arkadaşınla bile ortak altılı oynayamazsın. Oynayamazsın. Çünkü oynayamazsın. Herkesin farklıdır. İsterse adamın biri, ben benim benim görüşüm bu. Bir bir atı tek bankonun bankosu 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 versin. Benim kafama yatmazsa yazmam. Anlatabiliyor muyum? O yüzden eleştireceksek sağlıklı eleştirelim ki birbirimizi de kırmayalım, birbirimizi de üzmeyelim. Hiç gerek yok. Yani ben, ben abonelik istiyormuşum falan. Ne isteyeceğim kardeşim ben o zaman abone, e, abonelik istiyorum. Verdik, değerlendireceksin. Genele bakacaksın. Değil mi? İş hayatında da böyledir bu. İstatistiklere bakacaksın. Böyle o bir gün gelmedi tükak oldun. Olmaz öyle bir şey. E, dün geldi. O zaman onları da yaz güzel kardeşim. Yazan arkadaşa söylüyorum. Onları da yaz o zaman. Gelenleri de yaz. Hepinize yarınki İzmir yarışlarında bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. Abonelik ve beğeni yapmanızı sizlerden bilhassa da rica ediyorum sevgili dostlarım. YouTube ailemin büyümesi için sizlerden tek isteğim bu. Görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, saygılar, sevgiler.